Kıymetli izleyenler merhabalar. Bir Hayat ve İnsan programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun. İnsan doğumundan ölümüne kadar hayatında insanlarla ve diğer canlılarla, diğer mahlukatla pek çok şeyi paylaşmak durumunda olan bir varlık. Ve bu paylaşma esnasında da onlardan, çevresinden etkilenen bir varlık. Arkadaşlarından, yaşadığı çevreden, ailesinden, içinde bulunduğu kültürden ve hatta bulunduğu coğrafyadan bile etkilenen bir varlık. Bunun için büyükler demişler ki, bana arkadaşının kim olduğunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Aynı şekilde insan elbette ki iyi insanlarla, salih insanlarla, İslam ahlakını yaşamayı yeğleyen arkadaşlarla bir olduğu zamanki durumu ile kötü arkadaşlarla bir olduğu, beraber olduğu durumdaki durumu elbette ki bir olmaz. Bunun gibi içinde yaşadığı kültürel durumda aynı şekilde böyledir. Eğer İslam'ı yaşamaya çalışan insanlarla beraber olursa ahlakı da o şekilde ilerler ve gelişler. Şunu demek istiyoruz. İnsan daima etkilenen bir varlık. Bazen baktığımız kişilerden veya eşyalardan çok defa gözlerimizi alamadığımız zamanlar olur. Gözler ruhi fonksiyonları ve beynin gücünü en iyi şekilde kullanabilen bir azamızdır. İnsandaki ruhi fonksiyonları ve beynin gücünü en iyi şekilde kullanabilen bir organ. Bunun için bilim adamları da gözün tesirine, nazara tıbben de ilmi olarak da bunu kesin olarak kanıtlamışlardır. Ve buna kendi ilim dillerinde hipnoz adı vermişlerdir. Dini literatürde ise, dini terminolojide ise bunun adı nazar değmesi ve halk ağzında ise göz değmesi olarak geçmiştir. Bazılarımız nazar değmesinin veyahut da göz değmesinin batıl bir inanç olduğunu düşünürler. Halbuki bu böyle değil. Tam tersine nazar değmesi veya göz değmesi denilen hadise haktır ve muhakkaktır.
Gözlerin tesiri beynin gücünden ve ruhun gücünden istifade ile göz vasıtasıyla bir insandan bir başka insana veyahut da bir canlıya veyahut da bir bitkiye tesir oldu. Hem bilimsel olarak ispatlanmış hem de bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Göz değmesi haktır. Eğer kaderi delip geçecek olsaydı, kaderin ötesine önüne geçebilecek bir şey olsaydı şüphesiz bu nazar değmesi ve göz değmesi olurdu buyurmuşlardır. Aslında göz değmesi denilen hadise sadece ve sadece gözlerle alakalı olan bir durum değildir. Nazar değmesi veya göz değmesi haktır. Ancak bunun sadece gözler vasıtasıyla olduğunu iddia etmek de yanlış olur. Nazar değmesi kişinin kendi fıtratında olan bir hadisedir. Halk arasında yine çokça söylenen bir söz vardır ki, açık renk gözlü olanlar, örneğin mavi gözlü veyahut da yeşil gözlü olanların nazar değmesi daha da çok olur. Belki bu teorik olarak böyle söylenmiş olabilir. Ancak dediğimiz gibi nazar değmesi başka göz rengi sahibi olan insanlarda da mutlaka olabilir. Bazen insan elinde olmayarak nazar değdirebilir. İradesinin dışında gerçekleşebilir. O bakımdan büyükler diyorlar ki böyle bir şeyin olmasını istemediğimiz zaman, çünkü bazen gayri ihtiyari olarak beğendiğimiz, çok hoşumuza giden bir şey olabilir. İnsanın ruhuyla beraber hareket eden gözleri ona doğru bakabilir. Böyle olduğu zamanlarda maşallah ve barekallah demeliyiz. Yani Allah dilemezse hiçbir şey olmaz. Allah bereket versin, Allah daha da arttırsın, Allah daha da güzelini versin anlamında maşallah veyahut da maşallah, barekallah demeliyiz ki nazar değmesinden hem biz hem de karşıdaki canlı, artık eşya neyse onlar korunmuş olsunlar. Nazar sadece insana tesir etmez. Çok hoşa giden bir hayvana, örneğin çok güzel olan bir ata veyahut da bir süt ineğine, hatta ve hatta ekinleri, başakları bol olan bir tarlaya, yine meyveleri salkım salkım olan bir bağ, bahçeye bile nazar değebilir. O bakımdan az önce söylediğimiz gibi nazarın değmemesi için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam maşallah denilmesini bizlere tavsiye buyurmuşlardır.
Şunu son olarak söyleyelim. Resulullah Efendimizin tabiriyle nazar haktır ve hakikattir. Bir hadis-i şeriflerinde yine şöyle buyuruyorlar. Nazar deveyi kazana, insanı mezara götürebilir. O bakımdan Allah-u Teala'nın bize verdiği iradeyi sağlam, yerinde ve güzel kullanalım. İrademizin dışında gerçekleşecek olan hadiseler için de mutlaka maşallah demeyi esirgemeyelim kendi dilimizden. Efendim, bir başka Hayat ve İnsan programında tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.